Saf bir adam varmış. Bir de keçisi varmış. Birlikte yolculuk yapıyorlarmış. Hırsızın biri de onları görüvermiş. Bizim adamın çok saf olduğunu yürüyüşünden, keçinin boynuna bağladığı ipten anlayıvermiş.
Ben bunun keçisini kolayca çalarım. Ruhu bile duymaz.
Diye düşünmüş. Almış bıçağı eline, gizlice ipi kesmiş, keçiyi alıp kaçmış. Bizim saf adam yürümüş, yürümüş. Keçisinin çalındığını epey sonra fark etmiş. Boş ipi sürüklüyormuş da keçinin gittiğini bir türlü anlamıyormuş. Keçinin olmadığını görmüş, feryat figan etmeye başlamış.
Gitti, gitti yol arkadaşım, gitti güzel keçim, imdat! Hırsız var, imdat! Hiçbir şeyim kalmadı!
Diye bağırarak göğsünü döve döve insanlara hırsızı görüp görmediklerini sormaya başlamış. Bir süre sonra kuyu kenarında hırsızı ağlarken bulmuş. Tabii keçisini çalan hırsızın o olduğunu bilmeden yanına yaklaşmış. Hırsız ağlıyormuş.
<laughs> Neden ağlıyorsun?
Diye sormuş. Hırsız da
Aa, kesem kuyuya düştü. İçinde yüz altın vardı. Eğer, eğer onu bana getirirsen helalinden sana yirmi altın veririm. Ne dersin ya?
Demiş. Bizim saf adam çok sevinmiş.
Yirmi altına bir deve alırım. Ha, ha.
Diye düşünmüş.
Gitti keçi geldi deve. Gitti, gitti de gitti keçi geldi deve. <laughs>
Diye neşeyle çıkarmış üstünü, oynaya zıplaya atlayıvermiş kuyuya. Hırsız bunu fırsat bilip bizim saf keçi sahibinin hem kıyafetlerini hem para kesesini almış ve başlamış kaçmaya. Tam da bu sırada adam kuyudan çıkmış. Bakmış ki hırsız her şeyini almış kaçıyor. Hem keçisi de yanında. Birdenbire anlayıvermiş her şeyi. Anlamış anlamasına ama artık iş işten geçeli çok olmuş.
Havadan yirmi altın kazanayım derken her şeyini kaybetmiş. Ya işte böyle. Sonunu düşünemediğimiz bir işe birdenbire atılırsak böyle olur işte. Ne demişler? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak da var.